Bilim insanlarının yüzde yüzü, dünya dursa işlerin çığırından çıkacağı konusunda neden hemfikir? Bir saatlik bir dünya donması nasıl görünürdü ki? Hadi öğrenelim. Öncelikle, dünya süper hızlı dönüyor. Ekvatorda saatte bin altı yüz kilometreden fazla. Eğer bir saatliğine aniden dursa, yere sabitlenmemiş her şey o hızla hareket etmeye devam ederdi. Arabaları, binaları, evet, hatta seni bile, aniden doğuya doğru uçarken düşün. Okyanuslar devasa tsunamiler oluşturur ve rüzgarlar çılgınca güçlenirdi. Yerçekimi kaybolmazdı ama gece ve gündüz altmış dakika boyunca yerinde donardı. Vahşi, değil mi? Sonra dünya tekrar dönmeye başladığında kaos tekrarlanırdı ama tersten. Neyse ki bu tamamen bilim kurgu. Ama sana şunu fark ettiriyor. Hareket halindeki dünya oldukça şaşırtıcı bir şey. Yani bir dahaki sefere ayaklarının altındaki zemini hissettiğinde, unutma, sen hissetmesen bile her zaman hareket ediyor.